Büyük bir şans eseri Instagram'da görüp e, katılmaya karar verdim. Zaten çok eğlendiler. Bir bungalovda kalmak, böyle bir ortam, bu kadar doğanın içinde olmak İstanbul'da yetişen bir çocuk için büyük bir şans ve ayrıcalık. Kar İstanbul'da yoktu. Kar gördük. Karda lastikle ilk defa hayatında kaydı. Çok eğlendi. Hiç yorulmadı. Ondaki o enerjiyi de görmek beni etkiledi. On adımda İstanbul'da on adımda yürümek istemiyorum diyen bir çocuk. Burada kaç kere çıktı indi, o lastikle taşıdı indi, taşıdı indi. Akşam artık pestilleri çıkıyor. Çok eğlendiğini her defasında her gün söylüyor.
Sucuklar böyle nefis gibi görünüyor ama doğuştan kızartılmamış güzel çiğ çiğ. Kar iyiydi. Kar iyiydi, çok soğuktu. Um, lastiklerle kaymak iyiydi. Kızak çok kötüydü bence. Ben beğenmedim kızağı.
Çok mutluyum. Yani Yeşil'i uzun süredir takip ediyorum zaten Buğday Derneği'nden beri. altı yedi yıldır da analı kuzulu oluşumunu. Onun bir mottosu var, kuzuyu kabile büyütür diye. Bana çok anlamlı geliyor, çok kıymetli geliyor. Özellikle bu dejenere olmuş dünyanın içindeyiz. Karman çorman her şey ve nefes alıyoruz burada. O anlamda benim için gerçekten çok kıymetli. Kızım için de o şekilde. Benim dinlendiğim, kızımın keyifli olduğu çok an var. Gerçekten çok keyifli, çok güzel. Livadi'nin de ev sahipliği bizi çok keyiflendirdi. Burası gerçekten bir aile ortamı.
Ee, ben en tepeden kaydım üç kere. Çok eğlenceliydi. İşte örgü örmeyi, dikiş yapmayı öğrendim. Ee, eğlendim.
Herkese tavsiye ediyorum. Tavsiye olarak alabilirler yani. Arzu ederim buraya herkesin gelip görmesini.
Egemen hiç testere kullanmamıştı. Hani yıllardır şeye götürmemize, çiftliğe oraya buraya götürmemize rağmen hiç testere kullanmamıştı. Hani nasıl kullanıldığını görmüş oldu.
Fena değil. Yattık, kalktık, kahvaltı ettik. Bir şeyler vardı. Köprü yaptık, ev yaptık şurada.
Burada ev yaptınız. Hani bir evin nasıl yapıldığını görmüş oldu.
Kaydım. Karlarda süper bir şeydi.
Kuş yemliği nasıl yapılır? İşte kuşlara nasıl yardımcı olunur? Hani bunu hazır bir şeyden değil de evde zaten kullandığın, yediğin bir şeyden nasıl yapılır? Bunları öğrenmiş oldular. Bence onlar için inanılmaz katkı veren bir programdı.
Emre'nin de bunları yaşaması benim için çok önemliydi. Bu imkanı burada bulduk. Doğayla iç içe yaşamanın kelime anlamını yaptık yani gerçekten. Çok güzeldi. Ben bile o iki tekerlekli araba hiç benim öyle bir şeyim olmamıştı mesela. Yoktan bir şeyleri var etmeyi görmesi ve bütün bu işte suyla, havayla, Ne bileyim ateşle iç içe olması çok güzeldi.
Güzeldi. Çok oyuncuydu. Çok eğlendim. Hatta çok eğlenceliydi.
Evet Mete, Analı Kuzulu Kamp'ta neler hissediyorsun?
Şu an kötü hissediyorum. Çünkü gemilerimiz battı. Batmasaydı birileri tutup çiftleri giyip bizi ayıracaklardı. Ve biz de gemilerimizi alacaktık ama onun yerine battılar. Şu mesafede bir tanesi kayaya takıldı, bir tanesi de neyin içine battı. O da şimdi batmıştı.
Peki kulübe
Kulübe yaparken mutluydum, güzel hissettim. Güzeldi. Çok hızlı ve eğlenceli. Yüksekten kayarken çok hızlı kayıyorsun ama yani eğleniyorsun. Hele hele duyarken çok hızlı duyuyorsun yani. Buna nasıl desem duyarken mutlu oluyorsun. Çok güzel hissettiriyor. Kurt, sincap, başka öyle. Böyle eğlenmelerini dileyim. Güzel etkinliklerde mutlu olmalarını dileyim.
Çocuğun görmediği birçok şey var. Ağaç, toprağa dokunamıyor, doğayı göremiyor, bitkiyi göremiyor, doğayı koklayamıyor, derenin sesini duyamıyor. Bunların bir arada buluyorsun. Çiçeği alıp toprağa eşeleyip onu ekmesi, onun canlılığını hissetmesi farklı bir duygu. Daha büyük, daha küçük çocuklarla paylaşımlar da çok şey katıyor.
Yani öncelikle doğanın içinde olmak çok güzel. Bu şehir hayatına ufak bir mola vermek, böyle tatillerde doğanın içinde olarak çok güzel hissettiriyor. Tekrar böyle arınmış ve böyle geri döndüğünde daha hazır hissettiriyor. Atölyelerimizde de böyle her zaman doğaya saygı duymamız gerektiğini vurguluyor olmamız böyle ufak bir noktada bile olsa çok güzel.
Eğlendim.
Kardeşimde de böyle gözlemlediğim şeyler başlangıçta böyle daha çekingenken böyle zamanla daha iyi katıldığını gördüm aktivitelere.
Karda kayarken birazcık canım acıdı.
Ve buradan döndükten sonra da umarım daha duyarlı olur doğaya karşı.
Kampı çok beğendim. Açıkçası arkadaşımın tavsiyesiyle geldim. İyi ki de gelmişim, iyi ki de tavsiye etmiş. Her anne ve çocuğunun burada olması gerçekten inanılmaz güzel bir duygu. Çocuklar çok güzel aktiviteler yapıyor, anneler çok güzel dostluklar kuruyor. Sarp çok keyif aldı. Geldiğinden inanılmaz mutlu. Ee, çok keyifli bir ortam. Çocuklarımız gönül rahatlığıyla eğleniyor, eğlendiriliyor. Güzel arkadaşlıklar kuruyorlar, iletişimleri çok güzel. El becerileri de gelişiyor aynı zamanda.
Kamp boyunca ev yaptık, kendi evimizi yaptık. Diğer gün kara gittik, orada işte botla kaydık.
Bundan sonra bu kampları mutlaka takip edip her seferinde katılmayı gerçekten çok istiyoruz.
Eğlenceli ama biraz güç gerekiyor. Biraz güçle enerji gerekiyor. Çünkü çok şey yapıyoruz yani. Durmuyoruz. Kulübe yaparken biraz korktum elime falan çakarım diye. Ama biraz da yoruldum.
Ama güzeldi.
Doğayla iç içe, mutlu, huzurlu, grup olarak uyumlu, her an bir etkinlik içinde. Yani gayet mutluyduk. Genel olarak çok mutluyduk. Uyum sağlamaya çalıştık elimizden geldiği kadar. Her şey yolundaydı, çok güzel. Ya en önce zaten hepimizin amacı çocukların o anlamda mutlu olması, o anı doya doya yaşaması. Ya onların o suratındaki o mutlu ifadeyi görmek bize yetti zaten. Hepsi çok mutluydu. Bol bol oynadılar. Tam şansımıza da kar güzeldi, yağ, yeni yağmıştı. Karadeniz gezisinin ardından hepimiz, bütün grup olarak zaten fotoğrafta çekineceğiz. Bu tişörtlerden edindik. Herkes kendi ruh halini yansıtan sloganı seçti. Bize de bu düştü.
Ben Zeynep için geldim açıkçası ve Zeynep çok mutlu oldu. Dün şey dedi, anne bundan daha fazla mutlu olamazdım. Burada insanın mutlu olmamasının imkanı yok gibi bir cümle kurdu. Ya tam da böyle istediğim şey oldu. Onun mutluluğu için gelmiştim. Çünkü hep böyle bir apartmanın içinde, bir apartman dairesinde büyüdü Zeynep. Bir kere daha ben Analı Kuzulu kampına gelmiştim. Yaz kampıydı. Bugün de yani o kulübe yaparken mesela sorumluluk aldı. Normalde evde bir bardağı mutfağa götürmez. Orada bayağı hani öğretmenin söylediği bütün şeyleri sırasıyla yaptığını gördüm. E, arkadaşlık kurdu. Çok mutlu oldu.
Ben eğlendim. Biraz ormanda sadece çivi, çekiç, odunlarla yapıldığını şaşırdım. Bunlarla yapıldığını öğrendim. Çok güzeldi.
Çok huzurlu hissettirdi. Ya doğası çok güzel. Ee, özellikle şey dere kenarı olması, ateş başında olmak, ateşi seyretmek zaten böyle bir kesinlikle şey gibi oldu. Böyle bir terapi gibi falan oldu bizim için. Dağa gideceğiz, dağa gideceğiz diye Zeynep çok heveslendi. O kar da çok güzel oldu. Yani İstanbul'da kar yağmıyor. Yağsa da her taraf çamur oluyor. Kar da çok güzeldi. Tam böyle istediğimiz gibi oldu. <laughs> Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Umarım devamı gelir ve herkese de tavsiye ederim.